Günaydın. Değerli arkadaşım. Desen ki gene mi sen? Evet, vallahi çok haklısın. Ben ne yapayım peki? Hı? Sen istesen şimdi kaparsın onu. Ben ne yapayım? Hı? Her gün aynı bedende. Hayata başlamak, güne başlamak. Kolay mı sanıyorsun? Kolay olmadığını biliyorsun. Bu vesileyle şu sıkışmışlık hissine bir değinelim. Hı? Bakın değerli arkadaşlar. Bedenlenmek sıkışıklık hissini getirir. Tamam. Bu cebimizde dursun. Peki biz bu sıkışıklık hissini nasıl aşacağız? Değil mi? İhtiyacımız olan bu, değil mi? Arkadaşlar çok basit. Kabul ederek aşacağız. Kabul edeceğiz. Tamam. Dışarıya bakmayı bırakacağız. Gözleri içeri çevireceğiz ve bu olanı, malzeme bu. Tamam. <laughs> Çok da bir şey beklememek lazım. Bu olanı kabul edeceğiz. Merkezleneceğiz. Merkezimizde kalacağız. Nefesimizi hatırlayacağız. Dışarıda olan her şeyin içerideki, içerideki o mekanizmaların yansımasının olduğunu, olduğunu hatırlayacağız. İstersek değişim dönüşüm getireceğiz. Zaten her şey değişiyor. Yani değişmeyen bir şey yok. Sürekli bir değişim var zaten. Fakat bu değişime bir yön verebilmek becerilerimiz dahilinde. Bunları gösteriyoruz. Teknikleri paylaşıyoruz. Bütün sırlar bugün dünyada aşikar oldu. Artık istediğimiz her şeye ulaşabiliyoruz. Çok şükür. Bu kabullenme konusu çok basit bir konudur arkadaşlar. Olanı olduğu gibi kabul edeceksin. Tamam. Ve göreceksin ki hiçbir sıkışmışlık hissi kalmayacak. Hadi bakalım, derin bir nefes alalım, ayağa kalkalım ve hayat içerisinde gerekeni yapalım. Hı? <laughs> Harika bir gün olsun. Öyle de oluyor.